Bayramı, bayramı nedeniyle bu yıl Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından birincisi düzenlenen Gençlik Şöleni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bir şey görünmüyor ki. Bir şey görünmüyor. Mahmut abi. Bir şey, bir şey belli etmiyor ki. Bir şey belli etmiyor.
Açılışımızı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle açtık. Sizler de eşlik ettiniz. Arkasından onuncu yıl marşıyla devam ettik. Yine devam ettiniz. Elinize, yüreğinize, dilinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Muhteşem rock grubu.
Bu gece var ya on iki bir kadar çalır.
Kim geliyor? Kim geliyor? Az sonra geliyor. Sevgili İskenderunlar, biliyorum hava sıcak. Sizleri burada fazla bekletmek istemiyoruz. Birkaç dakika içerisinde